Evet, muhteşem domates ve biberlerimizi bir araya getirdik, kavuşturduk. Şu an onları çok az bir şekilde pişirip işlemimize devam edeceğiz. Muhteşem taranamızı yapmaya şu an başladık. Gördüğünüz üzere soğanlarımızı rendeledik, azıcık haşladık. Daha sonra 5 kilo biber, 5 kilodan daha fazlaydı. Onları haşlayıp süzgeçte geçirdim. Daha sonra koyun yoğurdum. Koyun yoğurdumu koyacağım. Yaklaşık bu tencerem benim 3 kiloluk, 2,5 kilo yoğurt diyelim. 2 3 kilodan fazla da sütümü içine ilave edeceğim. Koyun sütü gene özellikle ve görmüş olduğunuz üzere kaymağına bakın. Evet. Tamamen doğal koyun sütünün kaymağını da içerisine koyacağım. Yaklaşık bu kadar malzememe bir bu kadar da 2 yemek kaşığı, hatta 3 yemek kaşığı dolu dolu da tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu muhteşem ürünlerimizi taranamızın içerisine ekliyoruz. Evet, kaymağımız özellikle. Evet. Evet, tarhana yoğurmamıza şu an devam ediyoruz. Şimdi muhteşem olan ürünlerimizi, tamamen %100 doğal ürünlerimizi ne yapıyoruz? Tarhana hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Gördüğünüz üzere yoğurdumu, bütün malzemelerimi koydum. Tarhanamız şu an 3 gün veya 4 gün dinlenecek. Tamamen burcu burcu tarhana kokasıya kadar ve hafif ekşimsi olasıya kadar ilyenimizin içerisinde her gün bu hamuru birer kez, en az birer kez yumruklayacağız. Dinlenecek. Kabardıkça dinlenecek. Kabardıkça dinlenecek. Bizi yumruklayacağız. Ondan sonra serme aşamasında daha sonra yeniden görüşeceğiz tabii ki. Muhteşem vitamin deposu taranamız şu an kabardı. Gördüğünüz üzere şimdi bunu döküp serip kurutma işlemine geçireceğim. Parça parça döküp kurutma aşamasına geçiyoruz. Vitamin deposu olan tarhanamız hazır. Şu an kuruttuğumuz olan hamurlarımızı bu gördüğünüz üzere ovalayıp süzgeçten geçirdik. Ve şimdi kuruma aşamasındayız. 3 gün filan evin içerisinde kurutacağım. Ben güneşte kurutmam tarhanayı. Evin içerisinde kuruturum. Gün ışığını fazla aldırtmam.
Evet, kışlık tarhanamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna lütfen basmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere muhteşem tarhana çorbamız. Bol vitaminli. Evet, çocuklarımıza ve kendimize kışın mikroplardan koruyucu, vücudumuza sağlık, vücudumuza şifa kaynağı tarhana çorbamız hazır. Kanalımı beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basınız.